Hepimiz bir anneden dünyaya geldik ve anne karnında dokuz ay kaldıktan sonra o karanlık ortamı bir düşünün. Bu dünyaya gözlerimizi açıyoruz. İnsan hayatı boyunca sadece karanlıkta anne karnında kalmayız. Bir ömür bu dünya üzerinde geçirdikten sonra da kabrimize girdiğimizde anne karnı gibi karanlık bir ortamda kalırız. Aslında hepimiz böyle bir rüyadayız da uyanmanın gerçekliğini yaşamış oluruz. İşte o zaman hepimizin aşikar olduğu bir kelime var. Hepimizin duyduğu, hatta en yakınlarımız içinde kullandığımız bir kelime. Nedir o biliyor musunuz? Mekanı cennet olsun. Kim olursa olsun, eşin, çocuğun, annen, baban, dostun fark etmez. Herkes kabre girdikten sonra bu kelime ile karşılaşır. Mekanı cennet olsun. Hepimizin gerçekten mekanı cennet mi olsun? Yani dünya hayatımıza baktığımız zaman gerçekten mekanımız cennetlik bir hayat mı yaşıyoruz? Hani o arkamızdan insanlar öldükten sonra iyi şeyler söylüyorlar ya. Ne güzel bir insandı, ne kadar vefakar bir insandı, hayır yapardı, mekanı cennet olsun diye konuşuyorlar ya. Gerçekten de biz öyle insanlar mıyız? Yoksa arkamızdan devamlı kötü özelliklerimizden bahsedilen insanlardan mıyız? Evet, hepimizin mekanı öldükten sonra cennet olsun ama ondan önce bazı ayetleri size hatırlatmak istiyorum. Birinci ayeti kerime, küllü nefsin zaikatül mevt. Yani her canlı elbette ki ölümü tadacaktır. Her nefis ölümü tadacaktır. Cennete gitmeden önce birinci hazırlığımız bu olması lazım kardeşlerim. Bizim nefsimiz, vücudumuz, her şeyimiz bir gün ölecek ve nefsimiz o ölümü tadacak. İkinci ayeti kerime ne biliyor musunuz? Kıyamet günü karşılığınızı bulacaksınız. Neyin karşılığını buluyoruz biliyor musunuz? Bu dünyadayken yaptığımız her bir amelin karşılığını. Üçüncü ayeti kerime, kim ateşten sıyrılır cennete girerse kazanan odur. Cennetin önündeki en büyük barikat nedir biliyor musunuz? Bu dünya hayatı. Bu dünyada yapmış olduğumuz kötülükler bizim cennete girmeden önce tüm barikatlarımızdır, engellerimizdir. Cennete girmeden evvel o engellere hepimiz takılıp kalırız. Yani bir insanın sırat köprüsü daha bu dünyadayken başlamaktadır. Öldükten sonra sıratı geçmenin hesabını yapıyorsun ya hani. Daha bu dünyadayken onun hesabını yapmaya başla. Çünkü dünyadayken sırat köprüsü başlamaktadır. Hani namaza durduğumuzda Fatiha'da sırat-ı müstakim kelimesi var ya.
O doğru yol. İşte o doğru yol bu dünyada başlamaktadır. Ve bakın ilginçtir ki cennete girerse kazanan odur diyor. Bir söz var, biliyor musunuz? Hatırlatayım size de ama sonunu düşünen kahraman olamaz diye hayali bir kahraman olan Polat Alemdar var. Tam tersi kardeşim. Sonunu düşünen kişi kahraman olur. Ahiretini düşünen kişi, cenneti düşünen kişi kahramandır. Asıl kazanan bu dünyada ve ahirette o kişidir. Sakın nefis ve şeytan bizi aldatmasın. Gerçek kazanan cennete girdiği zaman olacaktır. Ve diğer bir ayeti kerime, dünya hayatı sadece aldatıcı bir yararlanmadan başka bir şey değildir. İşte dünya hayatının özelliği ne derseniz bu. Aldatıcı. Nefsimizin şöyle az bir tatmasından, lezzetinden başka bir şey değil bu dünya hayatı. Ama ne yazık ki aldananlarımız var değil mi? Dünya hayatına, dünya hayatındayken bir sürü problemlerle karşılaşan, hatalar yapan, nefsinin istek ve arzuları için bu dünya hayatında yaşayan, sadece dünyayı bu şekilde oyun ve eğlenceden görenler yok mu? Var. Belki biziz. Belki en yakınımızdaki kişiler. Halbuki Cenab-ı Hak bizi çok evvelden uyarıyor. Dünya hayatı aldatıcı bir yararlanmadan başka bir şey değildir. Öldük, hesaba çekildik ve amellerimiz iyi ise işte o zaman mekanımız cennet olmuştur. Bakın diyor ki kim zerre miskal hayır işlerse onu görür. Kim de zerre miskal şer işlerse onu görür. Yaptığın en küçük hayırdan en küçük kötülüğe kadar bunun hesabını vereceksin. İşte bir yaşlının poşetini almaktan tut, sadece iyi bir nazar, niyet dahi senin cennetine ekmiş olduğun tohumun bu dünyadayken. Onun için hiç şüphesiz ve kuşkusuz iyiliklerimizin ve kötülüklerimizin karşılığını alacağız. Şu da var kardeşlerim, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Bakın şeytan bize her zaman neyden yakalıyor biliyor musunuz? Sen affolunmazsın ki. Senin o kadar çok günahın var ki sen cennetin kokusunu alamazsın diyerek bizi aldatıyor, kandırıyor. Mekanımızın cennet olduğunu bize unutturuyor kardeşlerim. Bizim ana vatanımız, ana yurdumuz cennettir. Çünkü Hazreti Adem oradan çıkarıldı ve tekrardan oraya döndü. İnsanoğlu da Hazreti Adem gibi salih amelleri işlediği vakit inşallah gerçek mekanımız olan cennete girecektir. Peki bizi kabre koyduktan sonra Hani şu mekanımızın cennet olmasından bahsettim ya. Neleri yaparsak mekanımız cennet olur? Gelin birazcık da bunları konuşalım. Birincisi iman ve salih ameller işlemek. İman edenler ve salih amel işleyenler, işte onlar cennetin gerçek sahipleridir. Onlar orada ebedi kalacaktır diyor Bakara suresinde Cenab-ı Hak. Yani salih amellere bakıldığı zaman çok geniş bir bölümden bahsediyor. Yani sevap kazanmanın yolları çok anlayacağınız üzere. İki, takvalı olmak. Şüphesiz muttakiler cennette ve pınarlardadır diyor Zariyat suresinde. Yani günahlardan kaçmaya çalışmak. Bunun mücadelesini vermek. Biliyorum hepimiz günahlar işliyoruz. Hatalar işliyoruz. Önemli olan bu hataları, günahların telafisine çalışmak. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gittiğimizdeki pişmanlıktan çok bu dünyadayken pişmanlığın içinde olmak ve bunun mücadelesini verebilmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki insanları en çok cennete girdiren şey Allah'a karşı takvalı olmak ve güzel ahlaktır. Bir sonraki maddemiz Allah ve Resulüne itaat etmek. Yine bu da başka bir ayet-i kerimede buyuruyor ki kim Allah ve Resulüne itaat ederse onu altından ırmaklar akan cennetlere sokar. Kim de yüz çevirirse ona da elim bir azap ile azap eder diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki ümmetimin hepsi cennete girecektir. Ümmetimin hepsi cennete girecektir. Ancak imtina edenler müstesna. Ve diyorlar ki ya Resulullah, imtina edenler kimlerdir? O da diyor ki Peygamberimiz, kim bana itaat ederse cennete girer. Kim de bana asi olursa imtina eden odur. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu sözler, öğütleri, anlatmış oldukları, bunlardan kaçan, bunları uygulamayan kişi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu imtina kısmına girer. Yani asi olur anlayacağınız. Bir diğeri Allah için cihat etmek, yani mücadelede bulunmak. Bizim en büyük mücadelemiz kiminle? Kendimizle, nefsimizle. Nefsimizle olan mücadelemiz en büyük cihadımız. Bir savaş, bir gazve bitiyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına dönüp diyor ki küçük cihat bitti, şimdi büyük cihata gidiyoruz. Yani kendimizle olan mücadele. Bir diğeri Allah'ın dini üzerine dosdoğru olmak. Sohbetimizin başında bahsettiğim sırat-ı müstakim, dosdoğru yol kavramı var ya, bu. Cenab-ı Hak buyuruyor, Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlar var ya, işte onlara korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir de. Yaptıklarına karşılık onlar cennetin ashabıdır ve orada ebedi kalacaklardır. Bu dünyadayken dosdoğru insan olmak, ahlaklı, Kişilik sahibi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeye çalışmak meselemiz bu. Diğerlerinde şöyle kısa bir değinirsek, Allah için ilim talep etmek, mescit inşa etmek, güzel ahlak zaten bahsettiğimiz şey, çekişmeyi terk etmek, şaka da olsa yalanı terk etmek ve dinin direği olan namazı kılmak. Çünkü ilk hesaba çekileceğin şey ne? Namaz. Namazın olmadan diğer hesapların çok zor. Tabii ki de bir diğeri makbul bir hac. Peygamberimiz diyor ki makbul haccın cennetten başka karşılığı yoktur. Yani hac yapan bir kişinin inşallah mekanı cennet olacaktır. Allah'ın emrettiği şekilde namazlarını kılmak ve Ramazan oruçlarını tutmak, yetimlere bakmak diye birçok maddemiz var. Cenab-ı Hak kardeşim seni cennetine davet ediyor. Gel kulum diyor cennetime, sen de imtina etme. Sen de bundan kaçma. Cennete layık bir kul olmaya çalış. Bunun mücadelesini ver. İşte o zaman öldüğünde mekanın cennet olsun kavramının gerçeğini yaşayabilesin. İnşallah bu dünya hayatı bittiğinde hepimizin mekanı cennet olur. Allah'a emanet olun.